Evet sevgili çocuklar, bugün matematik sınavı sonuçlarınızı açıklayacağım. Herkes yerinde sakince beklesin. Birer birer açıklıyorum. Ondan sonra ders bitiyor, kantine gidebilirsiniz. Ahmet, sen elli almışsın yavrum. Biraz daha çalışman lazım.
Allah'ım ya, yine kötü almışım sınavdan ya. Tüh.
Selda, doksan beş almışsın. Aferin yavrum, aferin sana. Böyle devam et.
Oley!
Ela Deniz, yüz almışsın. Aferin güzel kızım ya. O kadar başarılıydın ki bu sınavda yüz almışsın matematikten.
Oley, yüz almışım.
Seda, yetmiş beş almışsın. Biraz daha çalışman lazım kızım. Dikkat et, hatalar yapıyorsun sınavda.
Ben de yetmiş beş almışım, inanmıyorum ya. O kadar çalışmıştım ya. Nasıl yetmiş beş alırım ya? Öf, tamam ya.
Evet, herkes kantine dağılabilir çocuklar. Kendinize çok dikkat edin, olur mu?
Hadi kanka gel kank kantine gidelim.
Tamam, zaten bitti ya ders. Öğretmen dinlenebilirsiniz dedi. Kanka biliyor musun ya, yetmiş beş almışım ya. Keşke daha fazla senin gibi yüz alabilseydim kanka. Gidelim mi kantine?
Evet gidelim.
Hadi gel. Oo. Ay pardon, geliyorum. Ay benim canım bir şeyler yemek istiyor kanka ya. Ay dur önce şunu alayım da içeyim. Hmm. Ah, oturayım bari. Ay sen nasıl yüz aldın kanka, bu kadar çok ders çalışmana hayran kaldım.
Sana bir sır vereceğim.
Söyle kanka. Ben kimseye söylemem.
Biliyor musun ben kopya çektim.
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Aa, Selda'dan mı çektin?
Evet.
O doksan beş aldı, sen yüz aldın kopya çekerek. Hmm, o bir yerde hata yapmış sanırım. Kanka ya inanmıyorum. Ay arkadaşlar da burada, sakın duymasınlar.
Evet, duymasınlar sakın.
Ben hiç kimseye söylemem.
Söyleme sakın.
Söylemem canım.
Ben bir sınıfa gidip geliyorum.
Tamam kanka, bekliyorum. Ay, kankamın bu sırrıyla ben nasıl yaşayacağım? Ay bir an önce gideyim de insanlara anlatayım. Nasıl yüz aldığını herkes bilsin, herkes.
Ay dur bakayım nerede arkadaşlarım ya? Kanka size bir şey diyeceğim. Biliyor musun? Ela Deniz sınavdan yüz almıştı ya. Yalan söylemiş, kopya çekmiş. Evet, herkese söyleyin bunu. Aa, bu da bayıldı ya haberi duyunca. Ne güzel dedikodu verdim size. Hadi gidin gidin. <laughs> Hemen kantine gideyim. Ela Deniz gelmeden yerime oturayım. Ay hiç kimseye söylemedim derim. Hı hı. Ay hemen şuradan da bir şey alayım da. Oh, mis gibi. Hmm, Susadım dedikodu yaparken. Ay. Oh. Aha kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay, ne diyeceğim sana? Sen çok akıllı bir kızsın. Kopya çekmesen de yüz alırsın zaten, değil mi?
Evet.
Hmm. Hmm. Hadi ben aşağı iniyorum canım. Görüşürüz. Kopyacı Ela Deniz, kopyacı Ela Deniz, kopyacı Ela Deniz. <laughs> Ela Deniz sen kopya çekmişsin. Herkes seni konuşuyor biliyor musun? <laughs> Bütün herkes seni konuşuyor. Herkes üzülüyor sen kopya çektiğin için seninle arkadaş olmak istemiyormuşlar. <laughs> Hmm, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Hiç boşuna ağlama. Herkes seni konuşuyor çünkü sen kopyacımışsın. Bak herkes nasıl ağlıyor. Herkes diyor ki bizim hakkımızı yedi diyor kopya çekerek diyor. <laughs> Bak <laughs> nasıl güldü sana. <laughs> Ay ben de şunun yanına gideyim artık. Sen kopyacısın git. <laughs> Kanka gel hadi biz seninle gidelim canım.
Arkadaşlarım çok kötü insanlar. <laughs> Bir daha onlarla asla görüşmeyeceğim. Anne! Anne, arkadaşlarım çok çok kötü şeyler yaptı.
Kızım neden ağlıyorsun? Bak kardeşini uyutmaya çalışıyorum. Otur bakayım yanıma gel çabuk. Ne oldu yavrum? Neden ağlıyorsun?
Matematik dersinde e, kopya çektim.
Kızım sen niye böyle bir şey yapıyorsun?
Özür dilerim.
E neden ağlıyorsun şimdi? Öğretmenin mi yakaladı? Ne oldu?
Hayır ama en yakın arkadaşım bütün herkese söyledi.
Hii, ona mı ağlıyorsun sen?
Evet.
Tamam yavrum. Bak bak bir yandan da kardeşini uyutmaya çalışıyorum. Üzülme sen, üzülme. Ben konuşurum herkesle. Yalnız sana bir şey diyeceğim Ela Deniz.
Ne diyeceksin?
Bir daha kopya çekmeni istemiyorum kızım.
Tamam.
Söz mü?
Evet, söz.
Tamam, ben gidip herkesle konuşurum, tamam mı?
Tamam.
Ah, bir dakika. Aa, kardeşin nasıl gülüyor bak. Aa, seni çok özlemiş. Ağlama artık, tamam mı?
Tamam.
Aa, galiba kapı çalıyor. Git bak bakayım kapıya.
Tamam. Neden geldin Seda? Ben sana çok kızgınım.
Kızım düzgün konuş arkadaşınla. Bak belki o da çok üzgündür.
Hayır, ben onu istemiyorum.
Dur yavrum ben konuşayım. Sedacığım lütfen arkadaşınla bir daha aranızı bozacak şeyler yapmayın. Siz çok yakın arkadaşsınız. Bak Ela Deniz hep ağlıyor. Onun yaptığı çok büyük hata. Senin yaptığın da çok büyük hata Sedacığım. Ela Deniz kopya çekerek hata yapmış. Sen de herkese söyleyerek hata yapmışsın. Hemen ikiniz barışın bakalım. Böyle olmaz. Siz en yakın arkadaşsınız. Tamam mı Ela Deniz?
Tamam.
Bir daha böyle güzel şeylerle vakit geçirin. Kopya çekmek ve birbirinizin sırlarını açıklamak yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi geçin bakalım içeri. Ben size birazcık çerez koyayım, yiyin. Çocuklar hadi siz birazcık eğlenin. Cipslerinizi, çerezlerinizi yiyin. Ben Ela Deniz'in kardeşini uyutmaya gidiyorum yukarıya, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.
Kanka bir daha yine en yakın arkadaşım olacaksın değil mi?
Evet, soracağım tabii ki.
Ben de seni çok özledim. Zaten çok pişman oldum ama annen ne dedi? Bir daha çok, çok, çok güzelmiş cips. Bir daha sakın kopya çekme, tamam mı? Bu çok kötü bir şey.
Tamam, asla çekmem bir daha.
Tamam. Bir de bir şey diyeceğim. Ay olsun, sınavdan kötü bile alsak annelerimiz kızmaz zaten bize.
Evet, kızmaz.
Bu cipsi nereden aldınız kanka? Çok güzelmiş.
Marketten aldık.
Ay ben de aldıracağım anneme. Ay, özür dilerim kanka, seni bir daha sırlarını kimseye söylemeyeceğim. Sen de kopya çekmeyeceksin değil mi?
Evet, çekmeyeceğim.
Ay, hadi odana çıkalım mı?
Evet, olur.
Hmm, eviniz çok güzel.